mBot'umuzun bağlantı aşamasında ilk önce kablomuzun bir ucunu mBot'un USB girişine takıyoruz. Daha sonrasında diğer ucunu ise bilgisayarımızın USB girişine takıyoruz. Şimdi mBot'umuzun açık olup olmadığına emin olalım.
mBot'un kablo ile bağlantısını yaptıktan sonra mblock 5 programında kodlamaya başlıyoruz. Bunun için var olan aygıtı çarpı işaretinden siliyoruz. Ekle bölümünden aygıtlardan mBot'u seçiyoruz. Tamam'a tıkladıktan sonra bağlana basıyoruz. Ve burada bizde COM3 çıkmış. Sizde başka seçenek çıkabilir. Buradan seçiyoruz mBot'umuzun portunu. Daha sonra bağlan diyoruz. Şimdi bağlandı. Kodlama aşamasına geçebiliriz. mBot'umu ben klavye tuşlarından hareket ettirmek istiyorum. Ok tuşlarını kullanarak hareket ettirmek istiyorum. Bunun için bir olaya bağlanmam gerekiyor. Ve olaylar sekmesinden boşluk tuşu basılınca kodunu alıyorum. Bunu değiştiriyorum. Yukarı ok tuşu yapıyorum. Ve hareket etmesi için hareket sekmesinden ileri git kodunu alıyorum. İleri git %50 güçte. Buradaki mBot'un hızına bağlı olarak gücünü siz değiştirebilirsiniz. Ben %50'de bırakıyorum. Aynı şekilde olaylara geliyorum. Tekrar boşluk tuşu basılınca kodumu alıyorum. Değiştiriyorum. Bu sefer geri için aşağı ok tuşunu kullanıyorum. Tekrar hareket sekmesinden ileri kodumu alıyorum. Bunu değiştiriyorum ve geri git yapıyorum. Daha sonrasında sağ ve sol ok tuşlarımız için de aynı şeyi uyguluyoruz. Kodlarımızı bitirdik. Şimdi kodlarımızın mBot'ta nasıl çalıştığını birlikte görelim.
Şimdi ise yazdığımız kodların mBot'ta nasıl çalıştığını beraber görelim. İleri, geri, sol ve sağ şeklinde. mBot'umuzun durmadığını fark ettik. Şimdi ise mBot'u durdurmak için gerekli olan boşluk tuşu basılınca ileri gitme hızını 0 yapan kodunu sizden yazmanızı bekliyoruz.